Selamün aleyküm. Ola eşkıyalar, yapın bana demli bir çay. He.
Bizimle maytap mı geçiyorsun şu?
Yalan mı diyik Hüsnü Ağa?
He ya, siz değil misiniz yol kesen, adam soyan eşkıyalar?
Hem de eşkıyanın birincisi. <laughs>
Ayıp oluyor emiler. Eşkıyalı kim, biz kim? Canımızı zor kurtardık Bilo kabotunun elinden. Bir de siz eğlenirsiniz bizimle o.
Selamun aleyküm ağalar.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
İyi dinleyin. Hepiniz derhal muhtardan nüfus cüzdanı sureti ve ikametgah ilmühaberi çıkartacaksınız. Duyan duymaya haber versin.
Neye ki memur bey?
Tapularınızı almak için. Toprak reformu yapılıyor. Tüm topraklar merasimle köylüye verilecek.
Ha? Ne yapak? Kanuna karşı boynumuz kıldan incedir.
Susun ulan yeter!
Çok değerli köylü kardeşlerim.
Alkış!
Bugün mutlu bir gün, hem de çok mutlu.
Niye mutlu bir gün ya? Çünkü ben, ciğeriniz, bir tane mahuanız, toprağını size dağıtıyor lan! Ee, ee, ee. Hem de bedavadan! Tek bir kuruş ödemeden! <laughs> Buna cömertlik demeyin. Evet, ele açıklığın böylesine ancak çüş denir. Alın torpaklarımı, helali hoş olsun, tepe tepe kullanın. Ayrıca her türlü ihtiyacınız için ağanıza gelebilirsiniz.
Canım size feda olsun. Yahu darda kalınca bana gelmeyip kime geleceksiniz? Krediyle buğday satışları başlamıştır. Pulluk ve yedek parçaları da hizmetinize kira mukabili sunulmuştur. Ve... A...
Artık tapuları dağıtsak değil mi?
Tabii emir baş üstüne, buyurun.
Ya. Aa,
Mustafa oğlu Remzi! Gel lan! Yürü yürü!
al bakayım evlat.
Al, hayırlı olsun. Al ulan gavat, utanma de hadi.
Öpem ağam.
Siktirin.
Sağ ol.
Ahmet
Ahmet oğlu Hasan! Yürü yürü! <laughs>
Ben vallahi senin torpakını almam.
Haydi! <laughs> Al oğlum!
Hiç olur mu ağam?
Gel lan! Gel! Al bunu yoksa yumruğu yersin, kavat! Al oğlum Hüseyin!
Ali o
Ulan Hüseyin, sen artık kayfayı bırakırsın.
Sayende ağam. Artık biraz da kendi malımızı sahip çıkak.
İhtiyacın olursa çekinme gel, namussuz.
Sağ olasın ağam.
Al
Bu sevinçli günümde size başka bir müjdem var. Eski arkadaşım rahmetli Memo kızıyla düğünüm var. Hepiniz davetlisiniz.
Ali oğlu Recep.
Baktım Mardin'e, düştüm senin derdine. Vay le le le.
Bilo! Bilo!
Ne bağırıyorsun la? Ne oldu?
Köyde düğün vardır.
Bunun için mi kıçını yırtıyorsun?
Ağamız evleniyor.
Oh oh, çok sevindim. Hayırlı olsun.
E ama Cano ile evleniyor.
Ne? Cano'yla mı?
He ya.
Sen ne diyorsun la kavat? Cano benim sevdiğim kız.
Vallahi billah doğru söylerim.
Ağayla Cano ha? Ula eğer yalan söylüyorsan vallahi billah seni vururum ha.
He?
Hayır şöyle buyurun, ayakta kalma. Hadi bakalım hep beraber düğünümün şerefine. Buyurun.
Kız yaklaşmasana canım. Kız kalk biraz gülsene. Hış, ilahi bismillah.
Şşş, Kahyo. Ne oldu, torpak işini hallettin değil mi?
Yok ağam, kimse satmak istemiyor torpağını.
Ne demek satmırlar lan? Hıyar! Sabah hepsini kayfaya topla, ben onlarla konuşurum. Hadi!
Hadi bakalım hepiniz.
Sakın kimse kıpırdamasın.
Kızı kaçırıyorlar! Allah'larından bulsunlar, geliyor! Nereye gidiyor? Ay, kızım! Cano! Cano kızım! Cano!
Kıpırdayanı vurun la!
Ah ulan! Puşt Bilo! Ulan namussuz Bilo! Allah belanı vere! Ulan ben de Maho isem bu yaptığını senin yanına koymam!